Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalıma. Geçen sefer size GoPro'yu aldığımı göstermiştim. Şimdi bu sefer de e, görüntüleri GoPro ile çekiyorum. Şu an çektiğim görüntüler dört K ve altmış saniyede e, resim çekim yapıyor. Tabii ki e, bu GoPro ile e, tek kalmadım. E, aksesuarlarını da aldım. Yani e, çubuğundan tutun, ne bileyim ben e, klemesinden tutun, yani her şey içinde. Şimdi çantayı açacağım ve orada size e, teker teker e, içinde ne olduklarını e, anlatacağım. Evet e, arkadaşlar, e, çantamızı boşalttık. E, içindekiler e, burada masanın üzerinde. Şimdi e, ilk elimize e, aldığımız aparat bu bisikletin direksiyonuna e, takıp GoPro'yu da üzerine monta edip e, gezintilerinizde e, takabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Bu da e, iyi bir e, alet. Ya yok ben e, bir yere e, hemen çabuk e, şip şap yani böyle bir sıkıştırma e, istiyorum diyorsanız e, o da mevcut. Heh, tabii üzerine de e, bunu e, monte edebilirsiniz. Çekiminize devam. E, olmazlardan birisi arkadaşlar e, selfie çubuğu. Bunun üzerine de böyle çektiğimiz zaman bayağı e, uzuyor ve kendimizi rahat bir şekilde e, çekebiliriz. Şöyle bir aparat daha var. Bunu da e, bunun üzerine de kamerayı monta edip e, elimize tutup, hatta bu elimizdeki cihaz e, suya da düşse yani batmıyor. Onun için güzel bir cihaz. Gelelim, bu da şöyle bir e, yok elimizde ben taşımak istiyorum diyorsanız bunları birbirine böyle ekleyip e, yani şekil verebilirsiniz, yönlendirebilirsiniz. Ben daha henüz daha yapmadım ama yani bunlar onu gösteriyor. E, şimdi tabii e, olmazların içinde de içinde de e, bu araba yapışkanımız var. Cam, cama yapışan var. E, bu da aynen e, bütün cihazlar uyumlu olarak daha burada poşetin içindeki gördüğümüz aksesuarlar, ne bileyim uzatıcılar, kısaltıcılar, e, hepsi buraya uyuyor. E, ta, şimdi siz yolda bisikletle giderken ya yok ben e, bunu e, vücuduma takmak istiyorum diyorsanız onun için de bir çare var. Şurada bir vücut bantımız var. Bunu böyle komple giyiyoruz. Böyle e, göğüs kısmında gelecek şekilde bu ortasını takıp e, kameramızı buraya yerleştirip çekimimizi yapabiliyoruz.
Bu da yani harika bir şey. Ya kamerayı tutmamak için iyi bir şey. Aa yok, ben bunu e, kolumda takmak istiyorum diyorsanız şöyle bir e, kol bantı yapmışlar. Bunun da üzerine kameramızı monte edip her yöne çevirebiliyoruz. Yani e, her yönden çekim yapabilirsiniz. Yani bunları şimdi arkadaşlar e, tanıttım, tanıtmış olduğum cihazlar. Evet arkadaşlar, e, paketimizin e, içeriğini size tanıttım. E, şimdi e, paket nasıl geldiyse aynı şekilde e, yine içine yerleştirdim. E, kendinize iyi bakın, sağlıklı bakın. Yine tekrar videomda buluşmak üzere. Hayırlı günler diliyorum size. Hoşça kalın.